Merhaba. Bu video ses kaydında sizlere isteklerinizi, hayallerinizi, dileklerinizi nasıl tezahür ettirebileceğinizi ve bununla ilgili bir rehber paylaşacağım. Eğer siz ne istediğinizi biliyorsanız, hayallerinizi ve hedeflerinizi gerçekleştirmek aslında çok kolaydır. Hiç kimsede bilmediği bir peri gücü yoktur. Bu tamamen sizin seçiminizdir. Eğer seçerseniz herkesin yararlanabileceği bir güçtür. Şimdi istediğiniz herhangi bir şeyi tezahür ettirmek, yani gerçek kılmak, yeni bir beceriyi geliştirmek gibidir. Alıştırma ve çalışma gerektirir ve tekrar tekrar uygulamanız gerekir. Ancak bunu bir kez yaptığınızda ve alıştığınızda istediğiniz her şeyi anında tezahür ettirebilirsiniz. Bu söylediğimi kendim de şahsen defalarca denedim ve her seferinde işe yaradığını fark ettim. Tabii ki ilk yaptığımda şaşkınlıkla karşıladım. Gerçekten işe yarar olduğunu bilmiyordum. Ama artık istediğim her şeye sahip olabileceğimin ve bu gücün farkındayım. Şimdi bu gücü ortaya çıkarmanın ve daha büyük şeyler için kullanmanın zamanı. Ve oraya varmadan önce istediğiniz her şeyi nasıl tezahür ettirebileceğinizi keşfetmemiz gerekiyor. Aslında istediğiniz ve niyet ettiğiniz, dilediğiniz her şey sizin içinizdedir ve mevcuttur. Birçok videomda da bahsettiğim üzere kuantum alanda zaten bu isteğiniz eğer var olmasaydı kalbinize doğmazdı. Dini olarak düşünecek olursanız da Yaradan size vermeyeceği şeyi murad ettirmezdi şeklinde düşünebilirsiniz. Eğer bir konuda güçlü bir istek duyuyorsanız bu zaten sizin alanınızda ve kaderinizde vardır anlamına gelmektedir. Önemli olan ne istediğiniz konusunda çok açık olmanızdır. Sadelik bir güçtür. Bu ve buna benzer yüzlerce video bulabilirsiniz. Yüzlerce teknik okuyabilirsiniz. Yüzlerce kitaptan faydalanabilirsiniz. Hepsinin ilk aşaması sadeliktir. Yani netliktir. Siz önce dileğiniz ve ne istediğiniz konusunda kendiniz net olmalısınız. Buna bir örnek vermek gerekirse, parayı tezahür ettirmek istediğinizde Para istiyorum diye niyette bulunuyorsunuz. Ve o gün içerisinde herhangi bir yerden çok küçücük miktarlarda elinize mutlaka para geçiyordur. Siz para istediniz ve evrenden para geldi. Ancak siz ne istediğinizi ve ne kadar istediğinizi belirtseydiniz, onun da geleceğinin farkına varmanız gerekiyor. Kesin ve net bir şekilde tam olarak ne istediğinizi belirtmelisiniz. Gregg Breaden'ın kitaplarında okuduğum üzere, emekli olmak için yeterli parayı istemediniz. 1 milyon dolar istemediniz. Terfi istemediniz. Zam istemediniz. Sadece para istediniz. Bu yüzden evren size para verdi. Ancak hedeflerinize ulaşmak için evrene çok özel olmalısınız. Sadece para istememelisiniz. Belirli bir miktar para istemelisiniz. Yani evrene tam olarak ne istediğinizi veya ne aradığınızı söylemeniz hayatınıza onu çekmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca sabırlı olmalısınız. Örneğin 1 milyon lira istiyorum dersiniz ve bu 6 ay sürebilir. Bunu şu an evren teslimatımı hazırlamakta şeklinde düşünmelisiniz. Titreşiminizi yüksek tutmalısınız. Bazen bir niyette bulunursunuz, bir istekte bulunursunuz ve ardından ne zaman gelecek, herkesin hemen oluyor, benimki neden olmuyor, herkeste işe yarıyor, bende neden işe yaramıyor şeklinde kendi frekansınızı kendiniz düşürmektesiniz. Siz niyetinizi ve isteğinizi evrene gönderdiniz ve artık sabırla beklemelisiniz. Kendi titreşiminizi ve kendi frekansınızı düşürmemelisiniz. Arzu edilen sonucun titreşiminde kalmalısınız. Eğer o titreşimden çıkarsanız, evrenin sizi hizmet istemeniz için hazırlaması gerekir. Bugüne kadar yaptığınız ve izlediğiniz yolu değiştirmelisiniz. Gelecekteki sonuçları değiştirmek için geçmiş alışkanlıklarınızın değişmesi gerekmektedir. Eğer geçmiş alışkanlıklarınız işe yarıyor olsaydı, şu anda zaten tüm istekleriniz olmuş ve siz bu videoyu izlemiyor olurdunuz. Hedeflere ulaşmanın tek yolu budur. Her zaman ve her yerde doğal olarak yüksek titreşimli bir insan olduğunuzu unutmayın. Dünyadan koşullanmalar ve tüm inançlar, önyargılar ve aklınıza gelen dikkat dağıtıcı şeyler titreşiminiz yüksek de olsa düşürecektir.
Sahip olduğunuz tıkanıklıkları bir kez temizlediğinizde yüksek titreşimli durumunuz ve bu yüksek titreşiminizden dolayı istediğiniz her neyse onu zaten kolaylıkla hayatınıza çekmeye başlayacaksınız. Enerji kanunu basitçe eğer pozitif olarak düşünürseniz pozitif sonuçlar alacağınızı, negatif olarak düşünürseniz de negatif sonuçlar alacağınızı belirtir. Örneğin sabahları tüm hedeflerinizin gerçekleştiğini 20 dakika boyunca imgelerseniz ve kendinizi pozitif hissederseniz bu sizi oldukça motive edecektir ancak günün stresi, iş hayatının stresi size zaman zaman olumsuz duygular da getirecektir. Ve siz bu olumsuz düşünceler geldiği anda kendinizi tekrar pozitif düşünceye çekerseniz hayatta başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Başta da söylediğim gibi bu çok çabuk ve çok kolay yapılabilen bir şey değildir. Bir gün, iki gün, üç gün ve dördüncü gün sıkılıp bırakırsanız eğer bu videoda işe yaramadı diyeceksiniz. Ancak siz alıştırmalarınıza ve çalışmanıza tekrar tekrar uygularsanız eğer şu hayatta istediğiniz her şeyi tezahür ettirebilirsiniz. Zaten bir hafta 10 gün boyunca sabah uyandığınızda yataktan çıkmadan önce bunu alışkanlık haline getirirseniz bir süre sonra bunun için özel bir çaba sarf etmenize bile gerek kalmayacaktır. Uyandığınızda hedefiniz ve hayalleriniz neyse gözleriniz kapalı olarak o hedefinizin ve o hayalinizin sanki gerçekleşmiş gibi olduğunu imgelemeniz yeterlidir. Kendinize 15-20 dakika kadar bir süreyi sabahları ayırırsanız eğer, bu hayatınızda muhteşem geri dönüşler sağlayacaktır. Sık sık yorumlarda istediğim şeye nasıl ulaşabilirim, isteklerimi nasıl elde edebilirim şeklinde sorular gelmekte. Hemen hemen hepsine verdiğim cevap gece yatarken ve sabah uyandığınızda olmuş gibi o heyecanı, o duyguyu, o sevinci yaşamanızı ve imgelemenizi söylemekteyim. Mahkemeniz varsa hakimin istediğiniz kararı okuduğunu görün. Sınavınız varsa ve bunun sonucunu öğretmen söylüyorsa, öğretmenin sesini duyun ve sınav notunuzu başarılı olarak size söylediğini imgeleyin. İmgelemenin boyutunu o kadar arttırın ki sınıfın içinde, o ortamda, herkesin içinde size notunuzu okuduğunda yaşadığınız o gururu ve o sevinci gerçekten hissedin.
Bir yerden beklediğiniz bir para varsa, imgeleme olarak sanki banka hesabınızdan parayı kontrol ediyormuş gibi ve o paranın beklediğinizden çok daha fazlasının hesabınıza yattığını ve sizin bunun için ne kadar mutlu ve sevinçli olduğunuzu hissedin ve imgeleyin. İnanın bir hafta boyunca bunu yaptığınızda çok olumlu sonuçlar alacaksınız. Evren size isteğiniz her neyse bunu çok daha hızlı bir şekilde önünüze koyacaktır. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bu soğuk kış günlerinde barınabilmeleri için sokak hayvanlarına kartondan bir yuva, bir tas mama, bir tas su vermeniz halinde bu evrenden size katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ve unutmayın, mucizeler her daim bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.